üç yıl önce oldukça çılgın bir soru sorarak bir projeye başladım. Bilim, yaşlanma hızımı yavaşlatabilir mi? Bilim insanlarından oluşan ekibim işe koyuldu. Tüm literatürü inceledik ve her bir kalorinin hayatta kalmak için savaşması gerektiği fikrine vardık. Hiçbir şey sadece pratik, havalı ya da moda olduğu için orada olmayacaktı. Vücudumda işe yaraması gerekiyordu. Tasarımını yaptığımız yemeklerden biri de fındıklı puding adını verdiğimiz bir tatlı. Gerçekten çok lezzetli. Bugün Şef Şami bu yemeği yedi dakikada ya da daha kısa sürede nasıl yapabileceğinizi gösterecek ve buna bayılacaksınız. Her şey sonunda bir blenderda buluşacak. İhtiyacınız olanlar şunlar. Yarım çay kaşığı seylan tarçını. U kan şekeri, karaciğer ve pankreas sağlığı için. Bir çay kaşığı öğütülmüş keten tohumu, omega üç, sindirim ve kalp sağlığı için. Bir çay kaşığı ayçiçeği lesitini, fosfolipitler ve güvenli bir kolin kaynağı olarak. iki çay kaşığı öğütülmüş ceviz, omega üç ve beyin sağlığı için. Sonra antioksidanlar ve biliş için polifenoller açısından çeyrek su bardağı orman meyvesi ve iltihap önleyici, uyku ve eklem sağlığı için üç kiraz ekleyin. Meyve olarak çilek, ahududu, böğürtlen veya yaban mersini arasından seçim yapabilirsiniz. Ardından sağlıklı yağlar ve omega dokuz için üç yemek kaşığı öğütülmüş makademya fındığı ekleyin. Selenyum için dörtte bir Brezilya fındığı ve kıvamına göre elli ila yüz mililitre arasında bitkisel süt ekleyin. Ben elli mililitreyi tercih ediyorum. Son olarak antioksidanlar ve kalp sağlığı için altmış mililitre nar suyu ile bitirin. Son olarak her şeyi bir blendere aktarın. Yaklaşık iki dakika boyunca yüksek devirde karıştırın, köpüklü olana kadar. Bir kaba dökün ve üzerini süslemek için malzemelerinizi hazırlayın. Omega üç ve lif için iki yemek kaşığı chia tohumu, otuz ila altmış gram bezelye proteini ve son olarak çeyrek su bardağı kadar orman meyvesi ekleyin. Günün en üzücü anı fındıklı pudingin son lokmasıdır. Hadi birlikte üzülelim.